E, doğalgaz ve elektrik zammıyla kıyaslıyorsunuz ya. E, işte doğalgaz ithal ediliyor. Su bedava, Allah'ın suyu, sudan, bedava sudan nasıl para istiyorsunuz deniyor. Melen'den geliyor, veriyorsunuz deniyor. Ne diyorsunuz?
Vallahi e, Fatma Hanım, bu soruyu deniliyor değil ben soruyorum deseydiniz size cevap tarzım farklı olurdu. Yani niye derseniz, Allah'ın suyu dediğiniz su için biz devlete üç milyar lira elektrik faturası ödüyoruz. Allah'ın suyu dediğiniz suyu temizlemek için geçen seneden bugüne bu ülkeyi kötü yönetenlerin e, kur ve faiz politikaları yüzünden, para politikaları yüzünden artan dövizden ve e, faiz oranlarından ve enflasyondan dolayı yüzde üç yüz fark ödüyoruz. Yani şu tablo. Bu şehir yatırım yapıyor. Ve bu şehir şu anda onların ihmal ettiği müsilaj meselesinden dolayı bir milyar euroluk yatırım yapmak zorunda. bir milyar euro. Yani ne demek biliyor musunuz bir milyar euro? Fazla değil. dokuz ay önce sekiz milyar Türk lirasıydı. Şu an on altı milyar. Belki de yanlış söyledim. on altı milyar Türk lirası. Neredeyse iki kat. Dolayısıyla keşke Allah'ın, ha bazen Yaradan'ın bize bahşettiği suya da karıştılar. Yağmur yağmadı diye sevinenleri ben hatırlıyorum. Ama Allah güzel düşünen insanların kalbine göre verir. Allah'ın verdikçe veriyor. Yağmur yağdıkça yağıyor.